Geçen gün ben sana yemin ederim üç yaşındasın. Sen ne dedin? Dedim sayın. O dedi, yakın ibadetçi dedi. Bana sayın vekilim bak. Peki buna değil biz köyü teslim ediyoruz.
yüz on ikiye sevkinde sıkıntı oldu diyor.
Vali Bey'in
Arkadaşlar görsünler diye ben evde bile siz konuştunuz.
Üç yıla yakındır biz burada malum partinin önünde eylem yapıyoruz. Evlat nöbeti tutuyoruz. Üç yıl olmasa, otuz üç yılda olsa biz çocuklarımızı almadan bunlar ele bilsinler ki biz burada ayrılmayacağız. Biz buraya gelir gelmez dört beş ay sonra bunlar binayı kapatıp kaçtılar, gittiler. Bunlar nereye kaçarlarsa kaçsınlar, bizim yolumuz doğru bir yoldur. Biz doğru yolda olduğumuza eminiz. Bu ülke hepimizindir. Çocuklarımız gelmeyene kadar biz burada ayrılmayacağız. Buradaki dağda bulunan bütün çocuklara seslenmek istiyorum. Gelin güvenlik güçlerinize teslim olun. Yol yakınken sizi götürmüşler, mağaralara atmışlar, öl ya da öldür. Siz kime karşı savaşıyorsunuz? Bu devlet hepimizin değil mi? Ben kızıma da burada seslenmek istiyorum. Gülcan, beni duyuyorsan, beni görürsen mutlaka gel güvenlik güçlerine teslim ol.